Yepyeni bir dönerci simülatörü bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Geçen bölümün ardından devam ediyoruz. İkinci gün.
Aynen.
Bizim ikinci günümüz. Tabi oyunda beş altıncı gün falan olması lazım ama ikinci video bu. Gördüğünüz gibi en son portakal suyu almıştık satın.
Hatta şöyle ben yerimi alayım, döner keseceğim.
Aynen. Aynen, artık bunları satma zamanı.
Evet.
Bu portakal sularını satacağız dönerin yanında.
Aynen. Para harcadık.
Hemen ver. Aha, portakal suyu da var. Aa, eklenmiş.
Evet.
Çok iyi.
Tamam, çok iyi.
Hemen şunları alalım. Doldur doldur doldur.
İlk müşterimiz de geldi.
Portakal suyu burada kenarda duruyor.
Aynen.
Tamam anne, sen bol bol döner kes çabuk. Ben de patates keseyim. Kes kes kes. Lan ha. Allah. <laughs> İki elden daha kolay oluyor yalnız.
Allah'a hızlıca döneri doldurdum.
Anne çok az kaldı. Patatesleri attım. Süper.
Tamam.
Süpersin anne, süpersin. Çok iyiyiz. Bu adam tek döner. Buna portakal suyu nasıl veriyoruz? Yalnız patates pişmedi. İki saniye kaldı.
Hızlı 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 güneş seri.
Abicim bir dakika. Anne bugün niye böyle müşteri birikti burada? Lan patates koymadım. Abicim sen şunu bir al, sen çok bekledin. Bir tane daha. Tamam. Hemen hızlı hızlı şunları bir naşlayalım. Şöyle. Ama bunlar niye portakal suyu istemiyor arkadaşlar?
Hızlı.
Bilen varsa yazsın yoruma.
Müşteri beklemeyi çok sevmez Barış. Bekleme yapma.
Anne portakal suyu. Aha, adam istiyor.
Heh, tamam.
Bak portakal suyuyla dürüm istiyor.
Elimize patlamasın portakal suları ya.
Dur anne. Elimize niye patlasın? Şunu gönderelim. Abicim senin geliyor. Anne sen biraz döner. Dur. Dur son kez hazırlayayım. Şu portakal. Paraları da toplamadık. Dur. Aha, iki portakal suyu. Şimdi şu bir. Abicim şu senin döner. Bir de portakal suyu mu?
Hı.
Hah. Bir de portakal suyu. Tamam. Güzel güzel paralar toplayalım arada. Anne sen döner full kes.
Tamam.
Ha döner daha kesilmiyor anne, tamam.
Tamam. Bu kadar.
Patates lan patates.
Patates, patates yetişmeyecek.
Patates yetişmiyor yalnız. Hemen şöyle bak, iki tane hem de portakal suyu istiyor. Bizde ayran var mı ya? Şu sen.
Ayran yok şu an, portakal suyu var bizde.
Ayran niye yok?
Ne bileyim, almadık ayran.
Anne mayonez bitti. Adamın üstüne tıkla, mayonez çıkıyor. Hah mayonez, mayoneze bas. Bas bas bas, bir sürü bas. Abicim sen şunu al abla.
Hah.
Tamam. Patates pişti.
Turşuya da biraz şey yapalım.
Atalım aynen, hepsini doldur. Ha.
Tamam.
Portakal suyu tamam. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Yalnız ooo bu çok sinirlenmiş. Anne dur bir. Hemen dürüm hazırlamamız lazım.
Verelim verelim hemen verelim.
İki portakal suyu.
Hazır beş dakikaya hazır ol ablacığım.
Ablacım şu bir.
Bir saniye.
Şu iki. Dur anne dur. Ablacım senin son dürüm. Al. İyi iyi. Yüzde yüzle yolladık vallahi son anda. yirmi saniyemiz kaldı. Tamam bu malzemeler yeter. Daha doğramayalım.
Tamam.
Aha araba var. Şu portakal sularını alsın.
Tamam tamam tamam.
İki tane patates.
Portakal suyu bitti.
Dur.
Dur, portakal suyu koyalım.
Portakal suyu al anne. Al, istiyorlar. Şunu al sen.
Tamam.
Bu Arap, Arap ne istiyor? Lan bir tane daha dürüm. Bir tane daha dürüm. Anne dur anne dur. Aa.
Portakal suyu koyuyorum ya bir yandan.
Al al ya araba.
Allah kahretsin ya.
Ya. Üç tanesini verdim ya.
Bitti.
Paraları toplayamadık.
Paralar kaldı.
Paralar masada kaldı.
Paralar kaldı, gördün mü?
Paralar masada kaldı.
Of.
Anne onlar geçmiyor bize.
Evet geçmedi ya.
Boşuna sattık lan, zarardayız.
Ya zarardayız bugün.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. O kadar çalıştık, o kadar sattık. Portakal sularını sattık. En son parayı almayı unuttuk masadan.
Ya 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 ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya heyecanla müşteriye yetişelim derken paralar toparlayamadık.
Bir tane bize bir eleman daha lazım. Anne hemen şunları doldur.
Aynen.
Doldur. Ben de patates keseceğim. Anne üstüne tıkla bir sürü. <laughs> Her seferinde annem oyunu öğretiyorum. Hah, öbürle. Anne öyle değil. Normal normal şey. Tıkla atıyor zaten. Anladın mı? <laughs> Tamam yeter.
Tamam.
Portakal suyu doldur. Ben dürüm açayım. Ta- tavuk döner kes. Tavuk döner kes.
Tamam.
Döner anne dur.
Ya bir git.
Ha. Doldur.
Bir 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 bir.
Tamam.
Bıçak bıçak.
Az dönerli olsun ya. Şu araba bir... Ha aynen süper. Anne yavaş. Ha.
Seri güneş seri müşteriler. Şimdi paraları unutmayalım yine.
Şu portakal suyu. Bir tane daha dürüm. Tamam anne yeter. Doldu anne.
Dur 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 dur.
Anne doldu tavuk yeter.
Ha. Çabuk bitiyor, ne yapalım? Of, nefes nefese kaldım ya.
Şu araba az önce verememiştik. Aha yüzde yüz.
Of.
Şu paralar anne sen... Ha tamam dur. Biraz patates keseyim. İki dürüm bir portakal suyu istiyor.
Ya şu patates yetişmiyor ya.
Dur şu ilk başta ab abicim.
Of, heyecandan mideme kramplar girdi.
Şu kel çocuğa bir portakal suyunu ilk başta verdim. Biraz döner. Turşu. Senin şu ilk dönerin. Bir tane daha var. Anne bir tane daha. Şu kim lan?
Döner bitti döner.
Oğlum adamın saçlara bak. Ölecek bu adam. Ee, sen şunu al. Sen şu portakal suyu. Anne şu paraları da toplayak da bu sefer. Unutmayak.
Topla topla topla.
Satış yapıyoruz da parayı alamadıktan sonra ne anlam var anne?
Aynen aynen aynen.
Sen şunu al, çok bekledim.
Paraları al topla.
Anne hangi birini yapayım ya? Dur. Şu adam iki tane dürüm istiyor. Bir saattir bekliyor ha. Şu adama bir tane. Tamam.
Döner kes.
Ama biz niye bir kişi anne iki kişi yapamıyoruz mu ya? Gerçekten çok zorlanıyorum, yetişemiyorum.
Yapalım yapalım.
Abicim sen şu portakal suyunu al ilk başta. Senin dürümün geliyor. Şu ablayı yine bekleteceğiz galiba. Anne sos bitti. Sos bitti. Turşu bitti. Hepsini yenile lütfen. Süper. Kılla, kılla amca geldi ya. Tamam çok iyi, yeter anne. Lan paraları topluyor.
Şey bitti, içecek bitti.
Yalnız portakal suyunu satınca altın para veriyor. Çok iyi. Anne acaba malzemesiz verince ne oluyor?
Ya malzemesi verince müşteri hoşlaşmaz.
Şuna bir tane dürümü işte sadece tavuk koyup sarsam.
Ya niye öyle yapıyorsun ya? Niye eksik veriyorsun müşteriye?
yüzde otuza. Bir tane daha tavuk koyayım. Hatta biraz patates atayım. Abicim şunu al bakayım. yüzde kırk üç. E tamam parayı yine verdi. Demek ki parayı her türlü alıyoruz biz.
Hmm.
Çok iyi. O zaman şuna da azıcık sos atayım, patates atmayayım. Şunu da şöyle. Al bakayım. Hadi naş. <laughs>
Şu kaldı, şuna da ver.
Aynen. O iki tane portakal suyu, hemen şunları portakal sularını al.
Çabuk çabuk çabuk.
Yalnız her gelen portakal suyu istiyor. Her gelen.
Evet evet evet.
Deli iş yapıyoruz.
Allah.
Topla paraları, paralar, paralar.
Dur anne. Aa paralar. Sar lan şunu. Şu bir. Ah güzel güzel yine iyi sattık.
Ah.
Para kalmadı masada. En ucuz hangisi? iki yüze patates var. Patates bizde var. Olmayan ne var? Aa içli köfte var yedi yüz elliye. Bu ne? Şu kağıt.
Bence hiçbir şey alma.
Şu an alamıyorum zaten de. Bence ne yapalım biliyor musun? İçli köfte alalım anne yedi yüz elliye parayı biriktirip.
E al bir tane, al bakalım.
Şu an alamıyorum. yüz otuz yedi var.
E tamam.
Biraz daha çalışmamız lazım ne yazık ki.
Aynen.
Doldur doldur anne doldur. Hepsini doldur. Portakal suyu doldur. Patatesleri attım. Aha Arap geldi. Arap geldi.
Tamam.
Anne bu Arap çok iyi sipariş veriyor.
Ben döner keseceğim.
Tavuk döner kes. Ana anne dur döner gitti ya. Ben keseyim biraz. Şöyle. Allah.
Tamam.
Patates pişiyor. Az kaldı. Tamam sıkıntı yok. Yine rahatladık. Şu patatesin bolca patates. Arabi bir de portakal suyu al bakayım yolla. Süper. Çok iyi çok iyi.
Heyecan doruk da yine.
Aynen. Ama bu sefer bak bu sefer var ya hepsini yetiştireceğim. Kural koydum.
İnşallah.
Şu iki. Var mı? Bizden iyisi o da bizden birisi. Şu portakal suyu.
Topla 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 şunları, parala parala.
Lan portakal suyu bitmiş. Anne portakal suyu bitti.
Tamam ben halledeceğim.
Toplarız paraları. Portakal suyu bitti anne. Hah süper.
Tamam koydum koydum.
Sar. Şu çocuk bekliyor. Al bakayım sen şunu. Aa ya bu tombik yine geldi ya. Ya ne istiyorsun ya? Tek dürüm istiyor. Bir de parası da yok ha. Tek dürüm. Hep tek dürüm.
Ver ver tek dürümü ne istiyorsa ver ya.
Senin o senin o gıdığından nasıl geçecek bunlar? Portakal susuz. Nasıl geçecek?
Parası yok ne yapsın?
Ya bir ben ısmarlayayım. Oy nasıl parası yok anne?
Hı.
Aa bu hacı yine geldi. Bu hacı var ya bizim ilk günden beri en baş müşterimiz.
Hacı dayı memnun kaldın galiba.
Vallahi her gün yiyor adam. Şu biraz patates keseyim. Sen de biraz döner kes istersen ha. Birazcık patates kesiyorum. Az kaldı. Süper. Tamam. Çok iyi çok iyi. Şuna iki portakal. Oğlum herkes portakal suyu istiyor. Sen şu portakal suyunu al.
Portakal suyu koyayım bir biraz.
<laughs> Portakal suyu yine bitti lan. Al bakayım şunu. Anne şeyi deneyelim mi?
Neyi?
Acaba müşteriye vermeyince ne yapıyor? Şu kalp doluyor yani, sinirleniyorlar ya.
Ha, aynen.
Dur şunu bekletelim bir.
Tamam beklet.
Dur şunu bekleteyim bakayım ne olacak. Vallahi bunu hiç hiç görmedim bunu. Ben şunun dürümünü vereyim. Şunu bekletiyorum bak. Sağdakini bekletiyorum.
Tamam bir yandan da paralar topla. Kalıyor paralar gün bitince.
Teyzeye portakal suyu. Aynen. Bak kızmaya başladı. Oha lan.
Hı.
Yalnız çirkef biri çıktı içinden. Anne şu gratis indiriminde birini döven kız vardı ya.
Evet evet.
Aynı ona benzemiyor mu?
<laughs> Aynen.
Harbiden benziyor. Yüzüne bak.
O da alacak ki bize.
Oğlum acaba onu mu yaptılar oyunda?
Dur bakalım. Şimdi bu. Aha.
Dur. Şu tek dürümü şuna vereceğim. Bunu bekleteceğim.
Oo gözleri geç şey oldu.
Paralar toplayalım.
Çıkıp aha fırlattı gitti.
Son dört saniye. Al şunu. Ana! Gitti lan. Şu parayı alamadım.
Paralar kaldı yine. O da sinirlendi gitti.
Geri gitti ha?
Evet.
Vermeyince müşteriler gidiyormuş. Onu test ettik şu anda.
Aynen aynen.
Demek ki müşteriyi bekletirseniz müşteri kaçıyor. Bir daha da gelmez bence o.
Evet. E yani sen öyle olduğunda gittiğinde beklediğin zaman kaçmıyor musun?
İşte ben akşama kadar bekliyorum.
Ya nefret ederim beklemekten, sıkılırım.
<laughs> Şaka şaka.
Baktım öyle çok fazla ilgi yok.
iki yüz otuz dokuz. Arkadaşlar bu arada siz bu oyunu tek kişi mi oynuyorsunuz, çift kişi mi? Bakın böyle biriniz dönerleri kesip diğerleri de hazırlayabilir yani.
Tek kişi mümkün değil.
Çok iyi. Yeter anne yeter. Kendini yorma anneciğim.
Yormuyorum da anca. Yetmiyor. Aha gel pembeli teyzem yine.
Şu patates. Hop. Sen niye şu teyzeyi yollayalım bir ilk önce şuradan.
Patates yetişmiyor ya.
Ya ben ayran da satmak istiyorum ya. Şu paraları toplayayım da bu adamın tipini hiç gözüm tutmadı. Vallahi şeyden paralar yürütebilir ayran. Al sen. Arkadaşlar çift dürüm olanı bekletin. Hani üstüne tıkla, üstüne tıkla.
Paralar, paralar topla.
Süper. Paramız iki yüz elliyi geçti bile. Zenginliğe adım adım. İşte büyük adam böyle oluyor, görüyor musunuz? Allah'ın izniyle buradan çıkışta holding kuruyoruz.
Evet.
Şu portakal sularını şu ablama vereyim.
Aynen. Dönerci bizi zengin edecek.
Aynen, aynen, aynen. Ablacığım senin zaten tek bir durum var. Hemen şöyle yüzün asılmasın. Güzel abla. Oo, altın verdi. Portakal suyu çok karlı ha. Harbiden portakal suyu çok karlı.
Ben bundan sonra seriden paraları toplayacağım.
Sen portakal suyu da biraz doldursan güzel olur. Bir tane kaldı çünkü. Çok iyi.
Hı.
Arap yine geldi. Şu Arap'ı kaçırtmıyor. Oo, iki tane portakal suyu, iki tane de dürüm istiyor.
Ver, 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 ver. Hızlıca ver.
Anne sen dürüm tavuk döner kes yetmeyecek.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Bol soslu. Sos da doldur anne, sos bitiyor.
Sosu doldururuz. Döner.
Şu bir döner. Tamam yeter anne yeter. Yeter yeter. Hop oğlum paralar ne? Lan topla şunu. Abicim buyur. <laughs> Araba yüzde yüzde yolladık. Şu Arap müşteri çok hoşuma gidiyor. Çünkü niye biliyor musun? Hem portakal suyunu çift çift alıyor.
Paramız paralar kalacak.
Hem portakal suyunu iki tane iki tane istiyor.
Toplayalım.
Hem de şeyi dürümü istiyor.
Hem dürümü mü?
İşte Arap olduğu belli. Hiç tek istemez. Bak şu teyze kesin tek dürüm isteyecek. İyi izle.
Ne yapsın o yaşta? O çift dürüm istiyormuş.
Oğlum yok lan. O da demek ki kocasına götürecek.
Olabilir.
Yalnız tavuk dönerimiz yetişmeyecek anne.
Ben ben sana dürüm getiriyorum.
Patates de bitti. Patates de bitti.
Patates kes. Neyse şunu patatessiz ver.
Adam, adam çok sinirlenmiş lan.
Ver şunun dürümünü.
Hangisini, şunu mu?
Heh.
Çok sinirlendi, yeter anne dur.
Patates koyma. Dürüm koy.
Patates koymayalım ona.
Sos koy.
Abicim sen çok bekledin. Diğerine iki kat patates koyacağım ama söz. Vallahi diğerine de yetişmedi de diğer müşterilere patates koyarsan gerek. Lan bir tane mi verdin?
Aha, sinirlendi.
Öyle bir şey var mı?
<laughs>
Yavaş diye parayı eksik verebiliyor mu? Ana.
Dur. Lan be. Ab, şu türbanlı ablaya veremedik.
Gün bitti. Of.
üç yüz kırk yedi paramız var. iki yüze patates alabiliyormuşuz. E bizde patates var zaten. Niye alıyoruz bunu?
Yani.
Ya bunu bilenler yoruma yazabilir mi? Şu patates mesela şu an iki yüze paramız yetiyor ya. Bu patatesi aldığımızda bize ne, ne faydası oluyor?
Evet, onu bir bilenler yazsın yorumlara.
Ha çünkü bizde var mesela. Şimdi o, biz niye onu alalım ki? Mesela içli köfte alırız yedi yüz elliye. Ya da beş yüz yirmi beşe şey varmış.
Ne?
Kola Pepsi makinesi var.
Aha.
Dur bunu alalım bundan sonra.
Evet.
Ayran var mı? Şu ket nar bu. Domates nar.
Yo, ayran göremedim.
iki bin yüze şunu mu alıyoruz? Lan bunun patateslerin süresi mi varmış acaba? İki gün kaldı diyor burada. Bu ne?
Ha.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Aha.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Evet. Biz zaten oynuyoruz. <laughs> Tamam dur anne, biz ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Parayı biriktirip ya içli köfte alırız yedi yüz
Ha.
Menüye yeni bir öğe
elliye.
Hı.
ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbeh diyor. Kibbeh ne lan? İçli köfte demek işte.
İşte içli köfte herhalde.
beş yüz yirmi beşe de
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
kola ve Pepsi.
Bu yüzden
Tamam.
Şey kolayla şey işte.
müşterilerinize kola teklif.
yedi gün falan.
Tamam. Alırız, onu da alırız.
Aynen onları alırız. O zaman diğer bölüm şu ya Pepsi makineyi alalım ya da şu içli köfteyi alalım.
Tamam. Evet. Bir deneme yapacağız.
Portakal suyunun yanına.
Bakacağız hangisine karar vereceğiz.
Artık diğer bölümde menümüze yeni bir şey de katarız.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Döner Efsanesi'nin ikinci günüydü bugün. Üçüncü günde dediğim gibi bayağı bir şey alacağız.
Evet.
Artık dükkanı doldurmaya başlayacağız.
Yani şöyle bir bol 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 malzeme bir dükkan yapalım artık.
Aynen. Bir de müşterilere ben özel bir deney yapacağım.
Müşterini ararsa bulunsun.
Aynen. Hoşça kalın ve bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.